Yediocak Mahallesi'nde site içerisinde bulunan net yüz yetmiş beş metrekare üç artı iki olan dubleks evimiz satılıktır. Evimizde iki tane normal ve bir tane de ebeveyn banyosu bulunmaktadır. Birinci katta üç tane balkon, ikinci katta da teras bulunmaktadır. Evimizin terası saç ve ahşaptan yapılmıştır. Osmaniye fırınına, cumartesi pazarına, BİM ve Yalçın Market'e yürüme mesafesindedir. Detaylı bilgi için arayınız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İlhan Akduman, Taşınmaz Ticaret Yetki Belge No sekiz milyon yirmi iki. Telefon numarası sıfır beş yüz otuz üç yüz altmış yetmiş yedi altmış dokuz. Web adresimiz z yedi emlak nokta com. Mail adresimiz z yedi emlak et gmail nokta com. Abone olun ve bizi takipte kalın.